Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şimdi olasılık konusundan devam ediyoruz. Bir şeyin arkadaşlar gerçekleşme veya gerçekleşmeme durumuna biz olasılık diyoruz. İhtimal diyoruz. Olasılık, ihtimal. Şimdi tüm sonuçların oluşturduğu kümeye örnek uzayı diyeceğiz. Arkadaşlar E ile göstereceğiz. Tamam mı? Şimdi olayımız, burada bahsettiğimiz şey sıfır ile bir arasında. bir dediğimiz kesin olay. Tamam mı? Kesin olay. Burası da imkansız olay. Bir şeyin olması arkadaşlar deneyimde ya kesindir ya imkansızdır. Arasında da ihtimalleri de sıralayacağız arkadaşlar. Şimdi bir olayı arkadaşlar mesela P A olayını e, olasılığını bulurken birincisi istenen durum, sonra arkadaşlar tüm durumlar şeklinde bulacağız. Mesela bir para atacağız, bir zar atacağız arkadaşlar. Veya işte torbadan e, toplar çekeceğiz. Şimdi istenen durum, tüm durumlar. Burada mesela şöyle düşünün. Bir tane para. Bir tane para hocam. altmış olsanız ya yazı gelir ya tura gelir. Doğru mudur? Yani yüzde elli yüzde elli şansınız vardır. Yani bir bölü iki durumda bu gelir, bir bölü iki durumda bu gelir. Doğru mudur?
Yazı gelme olasılığı nedir dersem bir, tura gelme olasılığı nedir dersem bir tane tura gelir. Yani bir bölü iki, bir bölü iki. Bu iki ne hocam? Yazı turadan, yazı turadan iki tane gördüğünüz gibi iki tane. Tüm durumlar iki tane. İstenen durum bir tane. Şimdi iki tane iki tane paranın mesela atılması deneyinde düşünürsem iki tane para atılırsa hocam yazı yazı gelebilir, yazı tura gelebilir, tura yazı gelebilir veya tura tura gelebilir. Bu örnek uzay oluyor. Tamam mı? Örnek uzay. E ile gösterelim bunu. Yani bu tüm durumlar. Mesela bana dese ki ikisinin de tura gelmesi olasılığı kaçtır diye sorsa hocam ikisinin de tura gelmesi tura tura bölü değil mi? Tura tura bölü. Ondan sonra bunları yazmam lazım. bir, iki, üç, dört. Şimdi bu dört durumdan mesela şunu soruyor. Bu birdir. dört durum var. bir bölü dörttür yani. Başka türlü şunu da yapabiliriz. Mesela tura gelme olasılığı nedir hocam? bir bölü iki. Çarpı tura gelme olasılığı bir bölü iki. O zaman bir bölü iki ile bir bölü ikiyi çarparsın. bir bölü dörttür diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir zar atılsa zarın arkadaşlar altı tane yüzü var biliyorsunuz. Zarda altı tane sayı var. altı tane sayıdan herhangi biri gelir. Herhangi biri. Şimdi iki tane zar atılırsa örnek uzayımız bakın elinizdeki şeyde e, P D F'te vardır. bire bir, bire iki, nokta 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 bire altıya kadar. Değil mi? Bunların hepsi gelebilir. Sonra ikiye bir, ikiye iki arkadaşlar nokta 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 ikiye altıya kadar hepsi gelebilir. Ondan sonra üçe bir, üçe iki derken altıya bir arkadaşlar. İşte altıya iki, altıya altıya her sayı gördüğünüz gibi ikişerli ikişerli arkadaşlar gelebilir diyoruz. Bu tüm durumlar oluyor işte. İki tane zarın atılması deneyinde tüm durumlar. Yani altı çarpı altıdan otuz altı durum var gördüğünüz gibi. Şimdi e, P A artı P A'nın tümleyeni eşittir bir arkadaşlar. E, ona da görmüş olalım. Şimdi onlarla ilgili soru çözelim daha doğrusu. Daha akılda kalıcı olur. Sadece şeyi verdiğimiz zaman akılda çok kalmıyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. altmış iki kazanım altmış ikide birinci sorudan devam ediyorum. Birinci soru. İki paranın atılması deneyinde örnek uzayın eleman sayısı kaçtır? Şimdi iki para atılıyorsa hocam, bakın şurada da yazmıştım zaten. Yazı yazı, yazı tura, tura yazı, tura tura. Kaç tane hocam? dört tane. Bunu şu şekilde de bulabiliriz. iki para. iki üzeri ikidir arkadaşlar. iki üzeri n'dir, tamam mı? O da arkadaşlar dörttür. dört şekilde. İkinci soru. beş zarın atılması deneyinde örnek uzayın eleman sayısı kaçtır? beş tane zar atıyorsam hocam, birincisinde mesela altı tane sayı gelebilir. İkincisinde yine aynı şekilde altı tane, altı tane, altı tane, altı. O zaman altı, altı üzeri beştir arkadaşlar. Örnek uzayım altı üzeri beştir diyebiliriz.
Üçüncü soru. İki madeni paranın atılması deneyinde en çok bir yazı gelme olasılığı. Bakın arkadaşlar. En çok bir yazı. En çok bir yazı demek hocam yazı tura olabilir. Tura yazı olabilir. Veya tura tura olabilir. Bak dikkat. En çok bir yazı. En çok. Yani hiç yazı da olabilir. Tamam mı? Hiç yazı yani e, sadece tura gelmiş olsa burada hiç yazı olur. Değil mi? Hiç yazı yok. Gelme olasılığı, gelme olayını yazdık. Olasılığı nedir diye sorsa üç bölü dört derdik arkadaşlar. üç tane bu. Şunlar da dört tane zaten. üç bölü dört derdik. Dördüncü soruya bakıyorum hocam. Bir çift zar atıldığında üste gelen sayıların toplamının en çok dört olması olayı. Ve mesela bir, bir tanesi bir gelse, bir tanesi bir gelse. Sonra bir tanesi bir gelse, iki gelse, bir tanesi bir gelse, üç gelse. Sonra bir tanesi iki gelse, bir olsa, iki, iki olsa hocam. Bir de hocam üç, bir olabilir. Burada kaç tane durum var hocam? altı tane durum. En çok dört olması olayını yazdık bakın. Ama bana, bana olasılığını sorsaydı burada altı bölü tüm durumlar kaçtı? Şunların tüm durumları arkadaşlar otuz altı olurdu. Yani bir bölü altı olurdu arkadaşlar. altıda bir olurdu. Evet. Şimdi hocam bunu da geçtik. altmış ikiyi geçiyorum. altmış üçe bakalım şimdi de. Şimdi olasılıklarına bakacağız. Olaylarını yazdık arkadaşlar. Olasılıklarına bakıyoruz. İki madeni para atıldığında sadece birinin yazı gelme olasılığı kaçtır? Şimdi sadece birinin yazı tura olabilir, tura yazı olabilir. Doğru mudur? Yazı tura, tura yazı. Veya şimdi birinci durum arkadaşlar şöyle düşünün. Birinci yol şöyle diye bir bölü iki yazı gelme olasılığı bir bölü iki, tura gelme olasılığı bir bölü iki, tura gelme olasılığı bir bölü iki, yazı gelme olasılığı bir bölü iki. O zaman arkadaşlar bir bölü dört artı bir bölü dört dersem bir bölü ikidir deriz. Veya ne deriz? Hani istenen durum bölü istenen durum bölü tüm durumlar demiştik ya arkadaşlar. Şimdi bir iki tane e, parayı attığım zaman tüm durumlar neydi? Yazı yazı, yazı tura, tura yazı, tura tura. Yani dört tane durum vardı. Ee, burada istenen ne hocam? iki tane durum var. O zaman yine bir bölü ikidir diyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi ikinci soru. üç madeni para atıldığında üçünün de aynı olma olasılığı nedir diye sorulmuş. Yazı, yazı, yazı veya tura, tura, tura durumu istiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi yazı gelmesi nedir hocam? Yazı gelmesi olasılığı bir bölü iki. Bunun da bir bölü iki, bunun da bir bölü iki. Artı bunun da bir bölü iki, bunun da bir bölü iki, bunun da bir bölü iki. Yani bir bölü sekiz artı arkadaşlar bir bölü sekiz kaç olur? iki bölü sekiz bir bölü dörttür diyoruz. bir bölü dörttür. Hocam ikinci soru da böyle. Şimdi üçü çözmeyeyim de dördü çözeyim isterseniz. Şey beşi çözelim. beşinci soru. Şimdi bir madeni para en kez havaya atıldığında en az bir kez tura gelme olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi tüm durumlar arkadaşlar, yani kesin olay kesin olay birdi değil mi? Kesin olay birdi. Birden neyi çıkartalım hocam? Ee, en az bir tura gelecek ya, hiç tura gelmesin. Kesin eksi hepsi yazı gelsin. Bu ihtimali çıkartacağım. O zaman şöyle diyeceğiz. Yani e, yazı, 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 nokta nokta yazı. Kaç tane hocam var burada yazı? N tane. N kez atılıyor ya. Şimdi bunun mesela bunun yazı gelme olasılığı bir bölü iki idi. bir bölü iki bu yazının. E bunun da bir bölü iki. Ondan sonra hocam yanındakinin de bir bölü iki. Nokta nokta bir bölü iki. Kaç tane var hocam burada? N tane. Yine bir eksi diyorum. Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz? bir eksi hani bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki dedik ya. Kaç tane? N tane. O zaman bir bölü ikinin n'inci kuvveti diyebilir miyiz? N tane demiş ya, hani üstü sayılardan hatırlayın. Zaten birin n'inci kuvveti bir yapar hocam. O zaman bir eksi bir bölü iki üzeri n şeklinde bunu yazabilirim. Bunu da düzenlersem hocam. Bunu da bunu çarparsın. Bunu da bunu da toplarsın hocam. iki üzeri n eksi bir bölü iki üzeri n şeklinde soruyu çözersin. Evet. Bu soru da bu şekilde. altmış dördü geçtik hocam. altmış beşten devam ediyorum. altmış beş.
Ee, bir torbada dört yeşil, beş siyah ve iki mavi top vardır. dört yeşil, beş siyah, iki mavi top vardır. Torbadan rastgele çekilen bir topun mavi olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Torbadan şimdi mavi olma olasılığı, yani şunu soruyor. Şimdi tüm durumlar ne hocam? Bunların toplamı, yani dört artı beş artı iki tane mavi top var. Şimdi istenen durum ne? Mavi gelmesini istiyorum. O zaman iki bölü on bir'dir arkadaşlar sonucumuz. İkinci soru. birden yirmiye kadar doğal sayılar özdeş kartlar üzerine yazılıp bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele bir kart çekildiğinde üzerinde yazan sayının üç ile bölünebilme olasılığı. Şimdi tüm durum ne hocam? Burada yirmi tane sayı var. Hani birden yirmiye kadar yazdık ya. yirmi tane sayı var. Bu tüm durumlar. Bu ne, ne hocam? İstenen. Şimdi ne istiyor? Bana üç, üçe bölünebilme olasılığı. Şimdi şöyle düşünün. Burada birden yirmiye kadar olan sayıların üçe bölünenlerine üç, altı, dokuz, on iki, on beş ve on sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayı var hocam. O zaman cevabımız nedir? altı bölü yirmidir. Yani üç bölü ondur diyoruz. Bunu da geçtik hocam. Üçüncü soruyu siz çözün. Dördüncü soruyu ben çözeyim. Şimdi şu kısım iki x bir kare verilmiş. İçeride de bir kare var hocam. Şurası da bir kenarı x. Diyor ki yanda kenar uzunlukları x ve iki x birim olan iki kareden oluşan hedef tahtası veriliyor. Bir oyuncu bu hedef tahtasına atış yapıyor. Bu atışın hedef tahtasına geldiği bilindiğine göre. Yani kesin karavana yok yani. Hep geliyor. Ee, şu mesela taradığım arkadaşlar sarı bölgeye gelme olasılığı kaçtır diye soruluyor. Şimdi şöyle düşünün. Tüm alan nedir hocam? iki x'in karesi dört x kare yapar. Tüm durumlar. dört x kare. Peki istenen onu da burada bulacağız. Şimdi bunun alanı nedir hocam? X kare. E, tüm alan neydi? dört x kare. O zaman buraya ne olur hocam? üç x kare. Yani mavi bölge üç x karedir. O zaman üç x kare bölü dört x kare yani üç bölü dörttür arkadaşlar. üç bölü dörttür sonucumuz. altmış altıya bakalım.
altmış altıda birinci soruya bakıyorum hocam. altmış altıda bir. Şimdi içinde beş siyah ve n tane beyaz top bulunan bir kutudan rastgele bir top çekildiğinde bu topun siyah olma olasılığı bir bölü iki ise n kaçtır? Şimdi beş tane hocam siyah var. N tane de ne var? Beyaz var. O zaman tüm durumlar bölü istenen. Değil mi? Tüm durumlar istenen. Şimdi şöyle düşünün. Tüm durumlar beş artı n var. Bu kadar top var. beş artı n. İstenen ne hocam? Ne gelmesini istiyorum? Siyah olmasını istiyorum. Yani beş. O zaman bu durum bir bölü ikiymiş. E içler dışlar yaparsanız arkadaşlar n'in buradan beş olduğunu bulursunuz arkadaşlar. Birinci soru bu. İkincisi de aynı. Yani e, ikiyi de çözelim isterseniz. İçinde üç mor dört yeşil, üç mor dört yeşil, x tane sarı bilye bulunan bir torbadan. üç tane mor, dört tane yeşil, n tane beyaz, şey, e, x tane sarı. X tane sarı. Bulunan bir torbadan rastgele bir bilye çekildiğinde bu bilyenin mor olma olasılığı. Şimdi mor bu kısım arkadaşlar. üç tane n bölü tüm durumlar nedir? Bu artı bu artı bu. Yani üç artı dört artı x tane de sarı. Şimdi maviyi boş ver. Ee, sonuç neymiş hocam? bir bölü yedi ise. yedi ise. Şimdi ne yapıyoruz? İçler dışlar yapalım. yedi kere üç yirmi bir eşittir. yedi artı x. X buradan kaç çıkar? on dört çıkar diyoruz. Bir tane de size bırakayım. Dördüncü soru da sizde kalsın hocam. altmış yediden devam ediyorum. Bir zar atıldığında üst yüze gelen sayının beşten büyük, küçük olmama olasılığı, yani beşten büyük olması olasılığı, beşten küçük değilse, yani dört, bir, iki, üç, dört değilse ya beştir ya altıdır, değil mi? O zaman ne diyorum hocam? beş veya altıdır. Yani beş veya altı iki durum var hocam. Alttaki tüm durumlar ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yani altı durum var. Yani hocam bir bölü üçtür. üçte birdir oranı arkadaşlar. Küçük olmama olasılığı bir bölü üçtür deriz.
Şimdi iki madeni para aynı anda atıldığında ikisinin de tura olmama olasılığı kaçtır? İkisinin de tura olmama olasılığı. Yani e, şöyle düşünün. Yazı yazı olabilir. Yazı tura olabilir. Tura yazı olabilir ama tura tura olmaz. Bu zaten tüm durumlar bunlardı. dört tane durum var. Tura olmama olasılığı şurasıdır hocam. üç tane durum. üç bölü dörttür yani cevabımız. Bunu da geçtik hocam. Şimdi altmış yedide ikiyi çözdük. altmış yedide arkadaşlar üçüncü soruya bakalım. İki zar atıldığında üst yüze gelen sayıların toplamının asal olmama olasılığı kaçtır? Üçüncü soru. Şimdi iki zar atılacak arkadaşlar. Şimdi biz asal olmasını bulalım isterseniz. Asal olması diyelim. Şimdi asal sayılar neydi hocam? iki, üç, beş, yedi, işte on bir nokta nokta diye devam eder. on üç vesaire vesaire. Şimdi iki olması mesela şöyle düşünün. bir bir gelse değil mi? bir bir gelse hocam ne olur? iki olur mesela. Asal olur yani. Asal olması olasılığını bulmaya çalışıyorum şimdi ben. Asal olması kaç tane acaba? Mesela iki olma e, olasılığı bir bir olsa iki olur. Sonra hocam üç olma olasılığı bir iki olsa veya iki bir olsa üç olur. E, üç bir olmaz. Mesela beş olma olasılığı bir dört olsa hocam veya dört bir olsa, tamam mı? bir dört dört bir olsa veya iki üç üç iki olsa yine beş olur. Sonra yedi olma olasılığı bir altı olsa hocam altı bir olsa veya iki beş olsa beş iki olsa yine yedi olur. üç dört olsa dört üç olsa yine yedi olur arkadaşlar. Sonra on bir olma olasılığı beş altı olsa veya altı beş olsa. Tamam mı? altı beş olsa on bir olur. Şimdi on üç de asaldır ama on üç zaten altı altı olsa on iki oluyor. Yani on üç olma olasılığı zaten imkansız bir olay. on üç gelmesi. Şimdi burada kaç tane durum var hocam? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş. Bana şöyle sorsaydı arkadaşlar. Asal olma olasılığı nedir diye sorsaydı. O zaman on beş tane durum. E tüm durumlar neydi hocam? altı çarpı altıdan otuz altıdır. O zaman asal olma olasılığı on beş bölü otuz altı derdim. Tamam mı? Asal olma olasılığı on beş bölü otuz altı derdim.
Ama bize onu sormuyor. Neyi soruyor? Asal olmama olasılığı. O zaman tüm durumlar neydi hocam? Tüm durumlardan bunu çıkartacağım o zaman. Yani istenen durum tüm durumlar eksi bu. on beş bölü otuz altı. Zaten tüm durum neydi? bir. Hani kesin olay neydi hocam? birdi. O zaman bir eksi on beş bölü otuz altıdır yani sonucumuz. Bu da nedir hocam? otuz altı yirmi bir bölü otuz altıdır. Bu da üçe bölersem yedi bölü on ikidir diyorum. Cevabı yedi bölü on ikidir. Şimdi beşinci soruya bakalım. beş futbolcu ve dört basketbolcu arasından seçilen bir sporcunun futbolcu veya basketbolcu olmama olasılığı nedir hocam? Sıfırdır. Yani imkansız bir şeydir. Anlatabiliyor muyum? Yani futbolcular ve basketbolcular arasından ne yapıyorsun sen? İki tane eleman seçeceksin, iki kişi seçeceksin ve bunların futbolcu veya basketbolcu olmamasını istiyorsun. Bu imkansız yani. Böyle bir şey yok hocam. Kesin yani bu olay kesin. Kesin futbolcu veya kesin basketbolcu olmama olasılığı demiş. Sıfırdır yani. İmkansız olay. altmış sekize geçtik hocam. Son kısım. Bir deneye ait A olayının olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi bir deneyde ne demiştik hocam? Ya sıfır olabilir ya bir olabilir veya bu ikisi arasında herhangi bir şey olabilir. Yani birden büyük olamaz veya sıfırdan küçük olamaz. O zaman hocam şıklara bakıyorum. bir bölü yedi, dört bölü beş, sıfır, bir, dokuz bölü yedi. dokuz bölü yedi hocam birden büyüktür. O zaman E şıkkı olamaz. Bunu da geçtik. A olayının arkadaşlar, A olayının olma olasılığı üç bölü sekiz ise A'nın değili arkadaşlar bunu, bununla bunun toplamı bir olacak diye hani. O zaman burası da hocam beş bölü sekizdir. Tamam mı? Bunu hani olasılığın e, ilk sayfasında bakarsanız bir olayın tümleyeni vesaire var ya, orada arkadaşlar yazdım. birdir. Yani dolayısıyla P A üstü nedir derse beş bölü sekizdir. Üçüncü soruya bakalım hocam. A ve B ayrık iki olay. A ve B ayrık iki olay. Ayrık iki olay yani şöyle düşünün. Ayrık iki küme gibi düşünün. A olayı, B olayı, A kümesi, B kümesi.
Şimdi A birleşim B'yi sormuş ya bana. A birleşim B nedir hocam? Şu artı şudur yani. Değil mi? Yani normalde e, S gibi düşünseniz mesela S A birleşim B nedir? S A artı S B'dir. E, bunu olay gibi düşünseniz P A birleşim B A olayı artı B olayı demem gerekir arkadaşlar. E, dolayısıyla burada şimdi e, A birleşim B kaçtır diye sormuş. Yani bir bölü dört. Birincisi A olayı bir bölü dört. Diğeri de hocam üç bölü sekiz. iki ile çarptım. Buradan hocam toplarsam beş bölü sekizdir diyorum arkadaşlar. Cevabı A şıkkı. Diğer soru da aynısı. Hani aynısı dediğim ayrık olaydan bahsetmiş ya. Onun için aynı cinsten soruyu çözmeye çalışacağız. Şöyle düşünün. P A artı P B eşittir iki bölü üç. Sonra hocam P B artı P C eşittir. Bu da üç bölü dört. Bunları taraf tarafa toplamış olsam. Bakın A, B ve C ayrık üç olay ise o zaman P A artı P B artı P C bir gibi düşünebilirim yani. Şöyle düşünün. Taraf tarafa toplasam hocam P A artı P B artı P C artı bir tane de P B var. İki tane P B var. O zaman burası iki bölü üç artı üç bölü dört. Yani şu kısım bir gibi düşünün. O zaman e, bunu dört ile bunu üç ile çarparsam arkadaşlar dört kere iki sekiz, üç kere üç dokuz, on yedi bölü on iki gibi bir şey çıkar. bir artı P B eşittir on yedi bölü on iki. Biri diğer tarafa atarsam hocam P B eşittir beş bölü on ikidir arkadaşlar. Demek ki P B beş bölü on iki, yani cevabı C şıkkı diyorum arkadaşlar. Ee, olasılık kısmı da arkadaşlar bu kadar. Olasılık da bitti. Ee, bir ara verelim. Aradan sonra e, bir on beş yirmi dakika bir ara verelim arkadaşlar. Olur mu? on beş dakika bir ara verelim. Ondan sonrasında e, geometriden devam edeceğiz. Geometri konusuna gireceğiz arkadaşlar. Dün akşam e, hazırlayıp attığım şey var. P D F var arkadaşlar. Oradan bakarsınız. Sorular, o, o soruları çözmeye çalışacağız. Sıfırdan başlayacağız. Üçgende doğruda açılardan başlayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere.